Selam arkadaşlar. Şimdi sizlerle şuradaki kalorifere çıkacağız ve benim kafam varabilir yani. Şimdi sizlerle ilk önce bir ayağımızı buraya atıyoruz. Ve koltuğun böyle sert kısmına. Sonra bir adım buradaki ayağınızı buraya koyuyorsunuz. Sonra bitmiş oluyor. Ama biraz destek almanız gerekiyor. Annenizden, babanızdan, kendiniz yapabildiğiniz kadar. Şimdi ben buraya yumuşak yere çıktım. Ve şöyle geldim. <laughs> Ay parmağım. Şöyle ayağımı koydum. Ve çıktım. Şimdi koltuğu minderler var ya, böyle büyük minderler. Kare minderler. Şimdi oraya atlayacağım. Bir, iki, üç. <laughs> Çok güzeldi. Bir daha yapmak istiyorum. Size öğrettiğim gibi bayağı buraya çok hızlı yapabilirim. Ya biraz zorlayıcı olduğu için biraz hızlı yapın. Arka arkaya verebilir miyim? Tamam. Bay bay.